T V Bolu nokta com,
Emir Bey, e, bu yıl e, Kartalkaya'da sezon e, biraz erken başladı. E, nasıl geçiyor sezonunuz?
Şimdi şöyle, erken başladı fakat e, kar olmadığından dolayı e, biliyorsunuz yüksek e, sıcaklıklardan dolayı biraz sezona geç atmıştık. Ama çok güzel kar yağdı. Hani şu an Türkiye'deki en büyük, en yüksek kar yüksekliği Kartalkaya'da. E, sezon şimdi çok iyi gidiyor. Biz pandemiden dolayı e, kapasitemizin yüzde yetmişini kullanıyoruz. E, yüz yirmi odayla çalışıyoruz. Normalde yüz altmış altı odamız olmasına rağmen. Bu yüzden hem misafirlerden çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Sömestr olmasına rağmen e, sosyal mesafeler korunabiliyor. Restoranlarda boşluk, lobilerde gayet rahat rahat, e, localarda alanlar var. Bu sene hani yerli turist e, gene ilgisini gösteriyor. Bu sefer sadece ekstra olarak bir de Rusların bir ilgisi oldu. O da şöyle oldu. Avrupa'ya gidişleri yasak olduğu için e, Rus e, acentalar bütün e, kayak merkezle bir, bir kontak kurdu. Bu sene bir başlangıç oldu. Hani otel Rus dolu diyemem ama e, Rusların büyük bir ilgisi var kayak tesislerine. Gelecek sezonlarda daha da artabilir bu. Onun haricinde sezon beklentimizin üzerinde gidiyor. E, bugünlerde havalar biraz sıcak ama haftaya eksi yirmilere düşüyor. Çok güzel de bir kar gelecek. İnşallah sezonu Nisan'a kadar açık tutmayı planlıyoruz.
Pandemi koşullarında müşterileriniz memnuniyetine yönelik olarak ne tür tedbirler aldınız? Sağlık koşullarına uyuyorsunuz zaten, görüyoruz.
Evet. Tabii. E, otele günübirlik misafir kabul edilmiyor. E, güvenlikten sadece rezervasyonu olan misafirler alınıyor. Ateş ölçülüyor, H E S kodları alınıyor. Bunlar kontrol ediliyor. Ondan sonra check-in'leri yapılıyor. Odalar havalandırıyor. Bütün doğal havalandırma ve dezenfeksiyon makineleri alındı. Ee, özel makineler var lobide ve restoranlarda. Sürekli havayı temizliyorlar. Ee, bizim zaten doğal havalandırmamız da vardı. Onun üzerine bir de ek makineler aldık. U V ve HEPA filtrelerle. Hani biz e, mümkün olduğunca bütün önlemleri üst düzeyde almaya çalıştık. Restoranda, büfede aşçılar dağıtıyor. Cam mekanlar var. Misafirler kendileri almıyor yemekleri. Bu tip önlemler aldık.
T V Bolu nokta com.